Merhaba arkadaşlar, bugün Emir'le beraber Among Us oynuyoruz Emir'le.
Başlatıyor kanka. Hemen gir.
Kod ne? He. P S C A H F.
Yazıyor kenarda.
Çabuk. Kanka saklambaç modu değil mi?
Girdim ben.
Girdim. Hayalet benim Lucky Grace.
Hayır.
Ya oğlum ya. Saklambaç modu.
Değil.
Tamam, bundan sonra saklambaç modu.
Tamam. Arkadaşlar bugün isterciğimle oyun oynuyoruz.
Ben crewmate'im.
Masum.
Ben de. İkimiz de crewmate'iz. Hadi bakalım. Lan oğlum.
Lan.
Önceki videoda da
Onu tutuyoruz.
evet, hemen onu suçluyoruz. <laughs> Ya da ben direkt ben onu demeyeceğim abi.
<laughs>
Direkt onu ben demeyeceğim. Şimdi kim olabilir? Ben kimden şüpheleniyorum? Karakterine göre impostor alabilme şansı var. Şimdi en havalı karakter ne? Fual Sammy. Kesinlikle Fual Sammy. Fual Sammy %100. %100 Fual Sammy. Fual Sammy is impostor. Fual Sammy. Ben kesinlikle ona veriyorum. En havalı karakter o çünkü.
Hayır, Ben tabii ki de.
Kırmızıya mı?
Evet.
Kesinlikle bu arada siyan. Açık mavi kesinlikle o. %100 o bence. En havalı karakterde impostor siyah da olabilir belki. Siyah. Şu Stadios. Bence Fual sen mi ya? Fual sen mi? Çok şüpheli.
Ya.
Oğlum ama bak gerçekten gri, bak gri de olabilir. Kırmızının da olabilme şansı var. Bak ya mavi ya kırmızı ya gri ya siyah ya da bu açık mavi. Fual sen mi?
Ya da osuruk. <laughs>
Evet, kaka adam ya da. Kaka adam var ya. Şey Fual Senmi'nin altında. Kafasında kaka var.
Arkadaşlar bu videodan sonra burada kat çekeceğiz.
Evet, kat çekeceğiz. Kat videoları geri döndü.
Evet. Yıllar önce mi çekmiştik lan?
Bir ben 8 9 yok 7 8 yaşımda falan çekmiştim. Fual sen miye verin?
Yıllar önceydi.
Vote Fual sen mi?
Ben uyarı veren kişiyim.
Abi kime oy verdiler? Bunlar skip'e falan mı verdiler? Bence hepsi skip'e verdi. Evet dedim, skip'e vermişler. Oğlum benden neden şüpheleniyorsun? Kaka adam. Fual sen mi? Fual sen mi'den şüpheleniyorlar bu arada. Biraz. Çoğunluk skiplendi ama. Çoğunluk skip. Abi gel biz beraber gezenelim. Fual sen mi? Oğlum bak ben bu hayaletim. Hayalet varım var ya. Benim işte. Gel.
Bu mu?
Buyum. Dönüyorum şu an. Gel. Kanka gel. Hastaneye gidelim. Hastanede görevim var. Kanka gel.
Benim var, benim var.
Oğlum burada beni bekle. Bu arada kesinlikle kaka adam.
Bana kaçıyor.
Ben kaka adamdan süper şüpheleniyorum. Gel. Gel. Oğlum oksijeni düzeltmemiz lazım. 15 saniye. Kapanacak, gidecek, kaybedeceğiz. Çabuk. Heh, tamam düzeldi. Şimdi gel, nereye gidelim? Elektrik odasına. Elektrik odasına. Elektrik odasına.
Geliyorum.
Allah, burada biri var. Yeşil. Aa, Fual sen mi? Fual sen mi şeymiş, masummuş. Oğlum ben kesinlikle kaka adam, kaka adama verelim. Aysav kaka adam. Nerede o?
Kaka adam.
Kesinlikle kaka adam.
Kaka adam.
Nerede? Aysav. Aysav. Nerede? Nerede? Heh.
Direkt kaka adama verdim.
Aysav kaka adam. Kaka adama verin. Bot kaka adam.
İlk önce ben verdim.
Kaka adam yaptı. Kaka adam. Kaka adam. Kesinlikle kaka adama vermelisiniz. Yine kesinlikle.
<laughs>
Oğlum bana verdiler. Ya bak. Kesinlikle bana verdiler. Ya bana verdiler ya kaka adama ya Skive falan bir şeye vermişlerdir. Ama oğlum bana verme şansları var. Bana verme şansları var. Yes, kaka adam gitti. Kaka adamdan süper şüpheleniyorum. Kimdi? Ya oğlum. Ya ben iki kişi benden şüphelenmiş. Gel. Elektrik odasına. Neredesin? Elektrik odasına.
Koş.
Allah, elektrik kestiler. Şimdi kesinlikle elektrik odasına gitmemiz zorunda. Tamam. Sadece ikimiz varız.
Her şeyle oynayacağım.
Kanka bak. Bunu bana sal. Bana sal. Bana sal. Lan bana sal. Heh, tamam. Düzelttim elektriği. Şimdi şuradaki görevimi yapacağım. Gel. Neredesin? Lan maviyle baş başa kaldım. Mavi kesin katil. Abi.
Attı beni.
Abim evet, mavi katil. Abi. Kim yaşıyorsa
Kanka çık, öldüm.
kesinlikle bak. Bir dakika, şu impostor artık. Kim? Kim öldü? Ya kimse ölmemiş. Abi kesinlikle mavi. Mavi mavi.
Kanka ben öldüm.
Bak, mavi değilse siyah, siyah değilse mavi. Ama ben maviye vereceğim.
Kanka ben çıktım.
Tamam. Az bekle.
Şu beni oyundan attı.
Lütfen maviye verin. Mavi katil. Abi tahmin et. Bir dakika. Bekle bekle. Sen o sırada bir maç at. Bir tane maç at sen.
Olmaz.
Neden? Oğlum şu impostoru atmam lazım ama. Şu impostoru atmam lazım. Mavi impostor değilse geliyorum. Oyundan atmışlar Emir'i.
Kanka.
Hı.
Yeşilin arkadaşına oy ver.
Oğlum mavi mavi. Kesinlikle mavi.
Kanka kaka adamın arkadaşı yani aynı renge sahip adama ver.
O seni öldürdü mü?
Evet.
Hayır oğlum, ya mavi ya siyah. Seni oyundan attı.
Nasıl o?
Evet. Oyundan attı seni. Hayır. Ya oğlum kimse atılmadı. Neyse arkadaşlar.
Kanka artık çıkabilirsin.
Tamam. Kanka şimdi benim serverıma. Şimdi ben buradan hide and seek diyorum. Bak Find Game'e gir. Bak Find Game'e gir. Bir tane dünyada Among Us'lar var. Dünyada Among Us'lar.
Kanka ekranını paylaş.
Ekranımı paylaşamam oğlum, ben tabletten oynuyorum. Ben sana yazarım.
Ne?
Bak. Ya da oğlum bak.
Tamam yaz.
Bak şimdi sen Find Game'ye gir. Find Game'ye gir. Ekranını paylaş. Find Game'ye gir. Tamam. Find Game'ye gir. Find Game. Dünyadaki, hayır hayır. Dünyadaki yani dünyada gezinen Among Us'lara. Ortadaki ne? Şimdi orada Game Type diye bir şey var. Onunla Jurassic yerine hide and seek. Ha, tamam. Şimdi oradan bir server bul. Güzel. Bakalım.
Hemen.
Tamam. Play online
Hadi hızlı gel.
mob CKF. Yes, geldim. Kanka.
Başlatın.
Kanka. Full beni takip et veya istediğini yap. Yani birisini yap içinden. Beni
Ya ben katil çıkarsam?
Oğlum bak, birimiz katil çıkarsa öldürme var mı yok mu?
Var.
Tamam. Hadi bakalım ben oluyor muyum? Oo, sen impostorsun. Yes be. Yes be. Senin nerede olduğunu görebileceğim ve kolayca saklanabileceğim.
Emin misin?
Olsun, ben yine de alırım seni.
Rüyanda görürsün.
Evet, ezlerim ben seni. Fena kaçışlarım var benim. Oğlum sen benim geçenki videolarımı izle. Öyle bir kaçtım ki katilden. Katil çok fena mallık yaptı. <laughs> Çünkü. Oha lan, herkes alıyor sen. Vallahi helal.
Bekle sen beni bekle.
Oğlum burada 100 tane adam var. Beni bunların içinde bulamazsın. Oo, elektrik alemi geliyor. Beyler elektrik alden çıkın.
Sen beni nereden görüyorsun?
Göremiyorum oğlum. Allah. Geliyor. Burada. Allah burada. Oh, son saniye lan.
Nerelere girebileceğini biliyorum.
Dibine dibine gidiyormuş. Allah, gördüm seni. Gelme.
Lan kesemiyorum artık.
Ya oğlum.
<laughs>
Vallahi işim bitti. Oğlum vallahi ben katil oldum mu ilk görevim sensin vallahi. İlk görevim sensin. Ben seni öldüren başka bir kimseyi öldürmeyeceğim. İnsanlarla dalga geçeceğim sadece. Bir tek seni öldüreceğim.
Aynen.
Göreceğim, bir tek seni öldüreceğim. Oğlum kazanamazsın ki, daha yüz milyonlarca insan var.
Bir de cidden oğlum ya.
Oğlum iyi oynuyorsun ha. Ama bence hepsini kesemezsin. Yani 30 dakika. Yani 30 saniye. Kesemezsin bence hepsini. Belki kesebilirsin de 5 kişi kaldı. Bir kişi daha öldürsen sana şimdi Seek geliyor. Evet, şimdi Seek diye bir şey geldi. Geldi mi? Kill'in yanında.
Evet.
Onunla insanları bulabilirsin. Nerede olduğunu görebilirsin. Yalnız insanlar her yere kaçabildiği için biraz zorlanabilirsin. Oha, herkes oradaymış.
Öldüreme onu. Evet, öldüremedi. Son 45 saniye. Evet, son 40 saniye kesinlikle masumlar kazanacak. Bilmem, belki Emir de kazanır. Allah Allah Allah. Kaç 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 kaç. Vente girdi kaçtı. Oğlum valla. Bunlar çok iyi oynuyor. 20 saniye. <clears throat> Valla bu adam çok iyi kaçıyor. Allah, sakın bir yerde saklanma. Kaç, her yere kaç. Her yere kaç abicim. Abi bir an nasıl ışınlanıyor? Kaç her yere kaç, her yere kaç. 5, 4, 3, 2, 1 ve 0.
Vay! Ya hayır. Ucu ucunaydı ya.
Hadi bakalım. Şimdi kim impostor? Belki ikimiz de impostor olmayabiliriz.
Oğlum ben bu oyunda prolaşmışım, haberim yok.
Harbiden prolaşmışsın hala. Karakterimi değiştireceğim ben.
Ben de değiştireceğim. Siyah en sevdiğim renk.
Evet, karakterim böyle. Ne güzel ama. Harbiden çok yakışıklı. Lan tükürük. <laughs> Tükürük. Abi karakterim çok havalı. Bak, eğer masum olursan ister beni takip et, ister sadece bir yerde saklan, ister bütün şeyde dolaş.
Ben katil değil.
Ben de değil. Hadi bakalım.
Sen okursun.
Ha sen de kaka. <laughs> Tamam. Şimdi
Ben de bal kabağı kafalı.
kaçıyorum ben hemen. 2, 1.
İlter bende başlamadı.
Ben de başladı valla.
Abi bende başlamıyor.
Ve öldüm.
Oğlum başlamıyor bende.
Oğlum sen öldün ki.
Hayır, hala impostoru görüyorum. Ben en başta kaldım oğlum.
Allah.
İlter en başta kaldım.
Hii. O zaman oyunun bitmesini bekle. Başka nerede görevim var? Reaktörde. Reaktöre gidelim.
Hayır oğlum ya geri dönemezsen.
Oğlum ben burada sadece katili görüyorum. Sadece katilin kendisini görmüyorum ama ismini impostor.
Biliyorum biliyorum biliyorum. Abi bu ne? Hayvan gibi oynuyor lan. Hayvani.
Öldün mü sen?
Hayır. Hayattayım hala. Son bir görevim vardı, o da elektrik halde.
Arkadaşlar, benim video çekmemi istiyor musunuz?
İstiyoruz.
Sen değil oğlum, arkadaşlar belirleyecek.
Ben istiyorum ha.
<laughs> YouTube kanalımı kapatacağım.
Allah! Ne? Tamam, son görevi de yapmayı vereyim be. Allah. Tamam.
Eğer İlter'in aboneleri ve beğenileri 100'e çıkarsa ben video çekmeye başlayacağım.
Oğlum zaten 100'e çıktı. Oğlum abonem zaten 118 aboneyim. O nasıl sıyrılma lan?
Liken kaç?
Abonelerim 118 kanka.
Valla o 118 olabilir. Liken
Likem 68.
ikisi de yani like 100'e gelirse ben artık video çekmeye başlayacağım.
Arkadaşlar evet. Hikmet Emir'in video çekmesini istiyorsanız benim en sevdiğim kuzenlerimden birisi. Otobüs simülatördeki, yani çektiğim otobüs simülatör.
İlter.
Ha. Hala mı o gözüküyor? Hala mı o şey gözüküyor?
Evet.
Oha oğlum.
Oğlum vallahi kapanmıyor ha.
Oğlum var ya bu...
Ay. Oğlum oyun kapandı.
Allah. Yeşil abicim öldü orada.
İlter, ben Roblox'a gidiyorum.
Neden ki oğlum? Daha 2 tur oldu.
Oğlum hem çıkma tuşu yok, hem çıkma tuşu yok, hem de şey yok. Yani gitme tuşu yok. Nasıl çıkacağım ben? İlter sen Brookhaven'dasın.
Ne alaka oğlum, ben Among Us'tayım. Allah, son 4 kişi.
Yo, burada Brookhaven'dasın.
O yanlış gösteriyor. <clears throat> Hadi bakalım son 20 saniye. Son vent hakkımı da harcadım. Şimdi bu son 15 saniyede nasıl kaçabilirim? Son 10 saniye.
Burada saklanabilirim. Ve kazandık. İşte budur be. İşte Among Us prolarının yaptığı net şeyler. İşte bu. Son 3 kişinin arasında kazanılan. Yes, işte bu. Evet arkadaşlar. Bugün de Emir'in istediği gibi Brookhaven'a gireceğiz birazdan da. Ama videoyu kapatalım işte. Bay bay arkadaşlar.